Dostlar biz şu anda ta buradayız. Amacımız Türkiye'ye ulaşmak. Bakalım bu videoda Türkiye'ye ulaşabilecek miyiz? Ve amacım Türkiye'de bir şehir fethetmek. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Aynı zamanda şu anda ekrandaki bilgilerden sunucuya gelin. E, açıklamada falan yazıyor. O zaman videoya başlayalım. Şimdi Türkiye yedi bine eksi yedi binde. Biz şu an on sekiz bindeyiz. Şimdi e, eksi yedi bin dediği için şu şekilde. Evet, yönümüz şu taraf dostlar. Şu çiçeğin orası Türkiye. Tamam, şaka, küçük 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 şaka. Ee, yaklaşık bir on bin blok yolumuz var. Tek sıkıntı o şu an. Ve bayağı da dağlık bir yer burası. Belki birilerinden yardım alırız. Sağ beyler yazdım şöyle bir. Dostlar belki klan bile kurabilirim, yani ülke midir nedir artık klan. Aynı zamanda shader'lı oynuyorum şu an. Hoşunuza giderse böyle devam ederim arada. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda bu bir seri. Abi bu nasıl bir parkur bu arada? Abi çok zor, ciddiyim, bayağı zor. Şu an şu bir dakika, niye zıplamıyorum? Oo shit, bu nasıl bir yer oğlum? Dostlar sanırım bizim birilerine T P atmamız gerekiyor. O zaman hemen bir haritaya bakalım. Aa bu arada şurada şundan var ha. Şimdi burada Hampayı, bunların bir mekanı var gibi. Hatta Bursa diye bir yer kurmuşlar. Şimdi ee, başka biri var mı? Trakse. Tırkse diye bir adam var. Acaba bunun yanına bir T P mi olsak? Bu sefer geçen bölümdeki gibi sataşmayacağım falan. Hiçbir şey olmayacak. Ölmeyeceğim. Trakse yanına gidebilir miyim? Yanına gideceğiz dostlar ve uzaklaşacağız. Umarım beni öldürmez. Niye dedi bu arada? İstiyorum. Ve videoda olacaksın. <laughs> Videoda olacaksın deyince dostlar kabul ederler diye düşünüyorum. Aa burada bir yol var bu arada lan. Oha birileri gelmiş buraya. Yürü kardeşim. Hayda. on K blok var reis. Belki içerik çıkar. <laughs> Bu arada haksız da sayılmaz da on bin blok yürünür mü? beş dakika bekle, R T P çek. Bir dakika, R T P ne? Aa bir dakika. Şu anda sanırım rastgele bir yere ışınlanacağız. Evet doğru. Bir dakika, şu an neredeyiz? Hemen bir kontrol. Şu anda dostlar dünyanın neresindeyiz acaba? Çok merak ediyorum. Ee, oğlum gene bir çöle geldik biz ya. Oho, bir daha R T P çeksek beş dakika beklet, bekletiyor, tamam. Bu videoyu sonuna kadar izleyin dostlar. Gerçekten bir şehri fethedeceğim. Nasıl fethedeceğim bir fikrim yok. Ve hala Teknobit skin ile oynuyorum. <laughs> Onu da çok sorgulamayın çünkü seviyorum oynamayı. Abi şaka mı? Açlık. Koşamıyorum şu anda. Bir dakika, kendimi öldüreceğim. Sanırım yapabileceğim en iyi hamle bu. Şöyle. Boom. Güzel. Hadi. İşte bu. İşte bu. En azından ağaçların olduğu bir yerdeyiz. Creeper patla. Oha bu daha güzel. Oha bu çok iyi bu arada. Keşke full bununla devam etseydim. Neyse ki bir sonraki videolarda bununla oynarız artık. Oğlum bu inanılmaz güzel lan.
Burada bayağı bir yaratık var. Şu tavukları öldürsem. Oha, kaç tane çocuğun var lan senin? Aa, mushroom ineği var. Çorba yapsak şöyle. Bayan bir. Bayan bir çorba alabiliriz bence bundan. Oo. Bayağı iyi oldu biliyor musunuz? Abi böyle olmayacak dostlar. <laughs> Bir bin blok falan gittim sanırım ama YouTuber'lığımı kullanarak, konuşturarak birinin yanına T P olmam lazım şu anda. Şimdi Ali Cate. Bu az önceki arkadaşla birlikte ama belki bu kabul eder. T P A Ali Kate. Ali Cate. Yanına gele, gelebilir miyim? Lütfen izleyeceğim. Sonra sonra gideceğim. <laughs> Kendimi şu an böyle çocuk gibi hissettim. Beni kesiyordun. Aa, ne izleyeceksin? Bir dakika, sayıyı keseceğiz. Sayıyı bir önceki bölümden ülkemi kuracağım. Ondan sonra intikam. Dostlar evet, bu arada sayıdan da bir intikam almamız gerekiyor. Ama öncelikle gelin birlikte sunucuya gelin. Ee, birlikte ülkemizde gelişelim. Ondan sonra. Patladı bu arada. İzlemeyi seviyorum. Hem kayıt alıyorum. Güzel kesitler çıkar. Umarım bu söz ona yeterli olur. Kayıt almam olayı. Zaten YouTube yazıyor yanında ismimin. O yüzden <laughs> İnşallah okeyler. Şimdi tekrar atacağım istek. T P A Alicate. Aha. Ya. Hareket ettiğim için gitti. Zombi Allah aşkına git. Oğlum Alicate az önce kabul ettin ışınlanma istemiş. Şimdi niye etmiyorsun? Abi lütfen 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 lütfen. Şu an ne olur ne olmaz hareket etmiyorum. Şu an çok saçma bir durumdayız. Bu arada dostlar bu sunucuda sezonlar var. Sezonlara göre ee, bir şey yaptığınız, koyduğunuz bitkiler falan daha hızlı veya daha yavaş büyüyebiliyor. Aynı zamanda buradaki şeyi göstermiştim size, tekrar göstereceğim. Manavda Ay, manavda mısır, patlıcan falan var. Sarımsak var ve aşırı havalı gözüküyor. Ya Minecraft'ta olmayan birçok sebze, meyve falan var. Harika bir tarım sistemi ve balıkçılık sistemi var. Birazdan yapacağım zaten, göreceksiniz. Dostlar e, Ali Cate bizi sattı bir tık. Bir tık sattı. Bu arada az önce birisi bana beni tanıyor musun hatırladım mı yazdı. Öyle bir şey yazdı. Can T R hatırladım. Bu arada hatırlamadım bu arada, onu da söyleyeyim. Hatırlamadım. Yalan söyledim bir tık şu anda ama olsun. Belki hatırlarım. Biraz da... Oğlum o ne? Korktum lan. Hatırlıyorum ama Aqua'da oynuyorduk. Ana evet lan. <laughs> Şu an full yalan modundayım dostlar. Bir dakika şunu bir öldürsek. Ama yani yalan söylemem gerek bu yolda. Çünkü dostlar yani Büyük Türkiye'yi kuracağız. Kanal mı açtın? Evet, T P'mi kabul eder misin? Olmaz yazıyor ya. Can sattın beni.
Kardeş baksana. T P isteği attım. Kabul eder misin? Biraz bir tık sinirli gibi oldum değil mi? Ben niye sürekli acıkıyorum bu arada? Kasaba taciz. Sizi rahatsız eden oyuncular varsa etiketleyin falan diyorlar sanırım da. <laughs> Ben bir tık şu an taciz ediyor olabilirim insanları. Poyraz eşyam yok ki. Dur lan Poyraz'ın yanına gideceğim. <laughs> Oo baba kaçma baba. Poyraz. Umarım öldürünce bir şey kazanırım bu arada. Yani <laughs> bok yoluna gitmesin yani Poyraz. Şu an bir kritime bakar. Hop. Ah kaçırdım. Dur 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 dur. Şu an neredeyiz bu arada biz? <laughs> Poyraz kaçma oğlum. Poyraz gitme. Hatta, hatta kazmayla öldüreceğim onu. Aynı Technoblade gibi. Technoblade de e, bir YouTuber kazmayla öldürmüştü. Abi kaktüsü öldü gerçekten. Ben öldürecektim ya. Dostlar şimdi başka bir av aramamız gerekiyor bizim. Hadi lütfen. Bakın hareket etmeye korkuyorum artık. <gasps> Tamam dedi. Of. Dostlar gidiyoruz Türkiye'ye. Şu an mouse'a dokunamıyorum bile. Abi. Warden mıydı bu? Vurayım mı lan bu arada? Çok vurasım geldi şu an. Tarlana bakabilir miyim? Şöyle vurmuş. Ha tam vuramıyormuşum tamam. Abi bakın dostlar. Fıskiyesi var burada mesela. Aa, bu arada bir dakika sesli konuşabiliriz. Ses gelebilir misin? Alo.
Alo,
Reis ne yapıyorsun ya? Bize biraz yerini göstersene.
olur göstereyim.
Tamam.
Burada benim tarla şeyim var. Patates farmım.
Oha ne yapıyorsun lan? Oh shit.
Şey zıplarsan asansör var. Böyle yukarı çıkabiliyorsun.
Vay anasını. Oğlum inanılmaz lan. Burası patates farmı mı?
Aynen.
Ben mesela niye kıramıyorum bunları?
Çünkü benim kasabamdasın şu anda. Kasabamı almadan o yetkiye gelemezsin. Kıramazsın.
Mesela kasabana alsam beni sonra ben seni öldürsem.
Evet.
Ne olur?
Olmaz.
Nasıl olmaz?
Ya gene ben burada doğarım ama benim kasam olduğu için seni atabilirim ben.
Ha.
Ee, burada karpuz farmı var, ineklerim var, koyunlarım var. Normal katta.
Peki şu fiskiyeyi göstersene bize. Ben fiskiyeyi merak ediyorum.
Olur. Hmm.
Ve mesela şu adam ne işe yarıyor bu arada?
Benim
Şu.
Bu korkuluk on beş x on beş x on beşlik bir alanı e, kargalardan koruyor.
Bu çirkin.
Kargalar senin bu tar evet e, çalabiliyor.
O kargalar mı geliyor? Vay anasını. Fis- Fiskiyeyi çalıştır, fiskiyeyi çalıştır.
Burası evet, o kendisi otomatikman çalışıyor şu anda. Sınırsız şeyi var.
Ha.
Üstte de sera camları var. E, bu sera camlarını koyduğumda her şeyi e, farklı mevsim olsa da yetiştirebiliyorum.
Oha. Vay. Oha çok iyi lan. Oğlum tarım o zaman bu sunucunun böyle en sağlam olduğu konu falan değil mi?
Evet, balıkçılık da var. Manavda mesela Yani yok, uğraşmadım ben.
Balıkçılığın var mı senin?
Bunlarla parayı kasıyorum ben.
O zaman balıkçı olayım mı mesela?
O- Ya ilk başladığında zaten balıkçılıkla gelişirsin. Şey slash slash balık yazarak görebilirsin.
Anladım. Bakayım.
Olta takımları var.
otuz. Oha lan.
Yemler var.
yirmi beş T L. yirmi beş dolar. Bu ne lan? Hem dolar hem T L yazıyor.
Evet.
Benim param nerede mesela? Sikke mi?
Ee, sağ tarafta sikke, evet.
Ha, hem dolar hem sikke hem T L.
Kasaba oluş Aynen. Kasaba oluşturmak altmış beş sikke.
Vay anasını.
Kasabanı oluşturduktan sonra ver.
Oha, altmış beş sikke mi?
Evet.
Fazla sikkeymiş biraz. O kadar sikkeye değmez bence. Ha, bir de bekle, vergi de mi veriyoruz?
Evet. Yatırmazsan silinir kasaban.
Kaç sikke?
on altı sikke değişiyor tabii. C L'ni ne kadar büyütürsen kasaban ne kadar büyütürsen.
Vergi sikkesi yani.
Aynen öyle.
Vay anasını. <laughs> Oğlum.
Daha çok şey var da ben pek kullanmıyorum.
Peki bir dakika. Sen mesela bunları e, şey yapıp kaça satıyorsun? Yani iyi para kazanıyor musun?
Benim şu kadar var. Benim bu kadar lahanam var.
Oha.
Bunlardan bir bir K gelir gibi.
Yuh.
Daha da fazlası gelir hatta.
bir K mı?
Toprak araştırması var.
Vay anasını.
Toprağın içindeki e, ne varsa gösteriyor. Mesela gübre ektin, gübreyi gösterir kaç tane kaldığı. Suyun ne kadar ihtiyacı olduğunu gösteriyor.
Oha lan, çok iyi lan. Vay anasını. E şu an Türkiye'deyiz bu arada dostlar. Oha, şu an Türkiye.
Evet,
Ben var ya neler yaptım Türkiye'ye gelmek için.
Antalya'dayız.
Bir saattir uğraşıyorum. Baba kaçıyoruz. Baba firar. Eyvallah.
<laughs>
Şu an neresindeyiz Türkiye'nin bu arada?
Antalya'dayız.
Antalya. Peki sen Antalya'da mısın?
Evet, hayır.
Neden Antalya'dasın?
Deniz var diye.
O zaman baba bu videoyu kapatır. Bir sonraki bölümde dostlar e, Türkiye'de bir klan kuracağız. Towny kuracağız. Ona isim vereceğiz. İstanbul'u kurabiliriz sanırım, bilmiyorum. Aynı zamanda başka klanlara saldırmayı falan çalışacağız. Yani gerekirse sinsice böyle onlarla arkadaşlık edip sonra öldürmek. Mesela işte Muhammed'e yapacağımız şekilde hani böyle mesela ben birazdan Towny'sine katılıp yani bir sonraki videoda onu öldüreceğim ya. <laughs> Dostlar, Türkiye'nin sahibi resmen Rullos olacak, tamam mı? Ee, sunucuya açıklamadaki ve şu anda ekrandaki bilgilerden, bilgilerden gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ee, Muhammed, diyeceğim şey var mı?
Görüşürüz.